Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde kümeler konusuna geçeceğiz. E, kümenin tanımı şöyle yapılmış. Belirli nesneler topluluğu. Yani dikkat edin, bir kere her şeyden önce nesneleri, yani elemanları belirli olan bir topluluk olması lazım, değil mi? Mesela en iyi sanatçı. Bu bir küme belirtmiyor. Neden küme belirtmiyor? Çünkü kişiden kişiye değişir, belirli değil. Mesela en güzel şarkı desek bundan bir küme çıkaramayız. Çünkü kime göre güzel olduğu belli değil. Mesela sınıftaki en güzel kız demiş, başka bir örnek. Bu da küme belirtmiyor. Çünkü kime göre olduğu belli değil. Yani anlaşamıyoruz kim olduğunda. Ama mesela şöyle desek nesnel bir şekilde anlaşabiliriz. Yani sınıftaki mavi gözlü erkekler. Tek tek seçersin mavi gözlü olanları. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin bir küme oluştururuz. Yani elemanları belli. Mesela uçan tavşanlar demiş. Bakın dikkat edin, bu da bir küme belirtiyor. Uçan tavşanlar nasıl bir küme belirtir? Uçan tavşan olmayacağına göre boş küme belirtir, değil mi? Bu bile bir kümedir. Boş kümeyi de tanımlamış. Elemanı olmayan kümeye boş küme diyoruz. E, fi harfiyle gösteriliyor. Bakın boş kümenin sembolü Yunan alfabesinde şöyle bir fi harfi ya da küme parantezi içinde boşluk bırakarak da boş kümeyi sembolize edebiliriz. Örneğin burada boş kümeye örnek vermiş. üç ile dört arasındaki doğal sayılar diyor. üç ile dört arasında doğal sayı yok. Öyle değil mi? Demek ki boş küme. Ama üç ile beş arasındaki doğal sayı deseydi o zaman boş küme değil. Arasındaki doğal sayılar bir küme tanımlar. Hangisidir o? üç ile beş arasında, bakın üçten büyük beşten küçük olacak. Büyük dediğim zaman dahil değil. Yani üç olmaz, beş olmaz. Aradaki kim var? Tek elemanlı bir küme tanımlıyorum. dört. Değil mi? üç ile altı arasındaki doğal sayılar deseydi dört ve beşten oluşan iki elemanlı bir küme. Mesela uçan inekler. Bu da boş küme. Eksi üçten küçük doğal sayı. Eksi üçten eksi dört, eksi beş, eksi altı diye küçülür. E, dolayısıyla eksi üçten küçük doğal sayı yok. Dolayısıyla boş küme. Peki tanımlarımızı genişletelim. Buradaki tanımda eşit kümeden neyi anlayacağız? Ee, burada verilmiş eşit küme elemanları aynı olan kümeler. A eşittir B. Çünkü kümeleri biz genelde büyük harflerle gösteriyoruz. A kümesi, B kümesi gibi. Örneğin A kümesi nasıl verilmiş? Liste yöntemiyle verilmiş. üç elemanlı bir küme A kümesi. üç, dört, beş bunun elemanları. B kümesi ise ortak özellik yöntemiyle listelenmiş. iki ile altı arasındaki doğal sayılar. iki ile altı arasında kim var? ikiden büyük olacak. üç, dört, beş, altıdan küçük olacak. E, dolayısıyla aynı şeyi kastediyor. Bakın dikkat edin. A kümesi ile B kümesinin elemanları aynı. üç, dört, beş. O zaman bu kümeler eşittir. Denk küme farklı bir şey. Bakın eşitlikle karıştırmayalım. Denk küme dendiği zaman eleman sayıları aynı olan kümeler denk kümeler. Denklik işareti üç yatay çizgi. Bakın dikkat edin. A denktir B şeklinde gösterilmiş. A denktir B ise A ile B kümesinin eleman sayıları eşit. Elemanlar farklı olabilir ama eşit sayıda olacak. S ile gösterilir. Sayı A, A kümesinin eleman sayısı eşittir B kümesinin eleman sayısı diyeceğiz. Mesela burada da bir örnek vermiş. A kümesi dört elemanlı bir küme A, B, C, D'den oluşuyor.
B kümesi X, Y, Z, T'den oluşuyor. dört elemanlı. E, dolayısıyla bunlar birbirine denktir. Ama dikkat edin, A kümesi eşit değildir B kümesine. Ama A kümesi B kümesine denk. Kümelerin gösteriliş yöntemi üzerinde durulmuş şimdi de. üç e, yöntem öğreneceğiz biz bu kümelerin gösterilmesiyle ilgili. E, bir tanesi, birinci gö- göreceğimiz şey liste yöntemiyle gösterme var. Verilen kümenin elemanları küme içine tek tek yazılarak elde edilir. Dolayısıyla virgülle ayırmak kaydıyla elde ederiz. Örneğin Atatürk kelimesinin harflerini liste yöntemiyle gösterirsek diyor. Dikkat edin, kümelerde aynı eleman birden fazla yazılmaz. Mesela şöyle bir şey yok. Atatürk kelimesinin e, harfleri A, T, A, T, Ü, R, K dersek yanlış olur. Neden yanlış olur? Böyle bir küme olmaz diyorum. Neden yanlış olur? A elemanını iki kez kullandım. Olmaz. Dolayısıyla her eleman bir kez kullanacak. Atatürk kelimesinin harflerini kümeyle gösterirsem A, T, Ü, R, K olacak. Kümeleri göstermede üçüncü bir yöntemde ortak özellik yöntemi. Yani liste yönteminden sonra ikinci bir yöntem. Kümenin içindeki elemanlar ortak bir özelliğe göre yazılır. Mesela A kümesi liste yöntemiyle yazılmış değil mi? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bunların ortak bir özelliği var. Mesela bunlar çift sayı değil mi? Çift doğal sayı. E, e, aynı zamanda bunlar birer rakam, bakın dikkat edin. O yüzden şöyle göstersek olur. Bunun okunuşu şöyle arkadaşlar, bakın ortak özellik yönteminde küme parantezi içine virgülle ayrılmış şekilde sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazmıyorum. sıfır, dört, altı, sekizi tanımlayan bir cümle yazdım. Şu çizgi ne demek? Mesela demiş ki x çizgi, uzun çizgi, x öyle ki diye okunur bu. X öyle ki x çift bir rakam. Hem rakam olacak hem çift sayı olacak. E dolayısıyla belli. Hem rakamlar arasında çift sayıları seçin. sıfırdır, ikidir, dörttür, altıdır, sekizdir. Değil mi? <clears throat> Peki bir de üçüncü e, olaraktan Venn şeması ile de gösterebiliriz bir kümeyi. E, o zaman da ne yapacağız zaten? Bir elips içine veya bir yuvarlak içine veya kare içine, yani bir bölgenin içine elemanları yazacağız. Mesela liste yöntemiyle pazartesi, perşembe, pazar. Dolayısıyla pazartesi, perşembe, pazar şeklinde e, Venn şeması ile gösterilmiş. Şu görmüş olduğunuz Venn şeması yöntemiyle gösterme. Şu gördüğünüz liste yöntemiyle gösterilmesi bu kümenin. Liste yöntemiyle gösterme. Bir de ortak özellik yöntemi. Ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş hali var. Haftanın P ile başlayan günleri.
Alt küme kavramına biraz değinelim. Alt küme, e, A kümesinin her bir elemanı B kümesinde bir elemanı oluyorsa A kümesine B kümesinin alt kümesi adını veriyoruz. Yani e, tersine düşünün, A kümesi B'yi kapsayacak. Burada mesela şöyle gösterilmiş. A alt kümesidir B. Alt küme işareti şöyle yazılıyor. A alt kümesidir B'nin. Yani ters dönmüş U harfi veya yassı C harfi. Şu benim için ne anlama gelecek? Alt küme sembolü bu. Alt küme. Dolayısıyla sembolik bu ifadenin Türkçesini yazmaya kalkarsam A, B'nin alt kümesidir diyor. A, B'nin alt kümesidir diye okunuyor. Peki tersten de yazabilirim. Mesela B kümesi de A'yı kapsıyor dikkat ettiyseniz. B kümesi daha geniş. B kümesi kapsar A kümesi. Şimdi bak C'yi ters çevirdim. O yassı C işareti vardı. Bunu ters çevirdiğim zaman alt küme olmayacak. Bu kapsar demek. Nasıl okunacak? B A'yı kapsar. Önce B yazılmış. B kapsar A veya ne diyebilirim? B A'yı kapsar demek bu. Tamam. Peki. E, alt kümenin özellikleri. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. A alt kümedir ve B alt kümedir A ise A eşittir B'dir. İkisi de birbirinin alt kümesi oluyorsa ancak eşit kümelerde geçerlidir bu. Çünkü her küme birbirinin alt kümesidir diyorduk biz. Bir de burada önemli bir özellik var. Bir formülasyon var. Alt küme sayısını veren formül. S A eşittir N olmak üzere A kümesinin alt küme sayısı. Yani siz bir kümenin kaç tane alt kümesi olabileceğini bu formülle bulabilirsiniz. Mesela şimdi bu formülü açıklayan bir soru yapalım isterseniz. O soru üzerinden anlatalım. Ee, şimdi şöyle bir soru yazacağım. Diyorum ki bir A kümesi verilmiş. Bu A kümesinin elemanları üç tane. A, B, C'den ibaret. Şimdi soru şu. A, B, C kümesinin kümesinin tüm alt kümelerini gösterin. Tüm alt kümelerini gösterin. Şimdi ben bunları tek tek göstereceğim. Tüm alt kümelerini. üç elemanlı bir küme var. A, B, C'den ibaret. Peki nasıl e, başlayalım soruya? Mesela boş küme herkesin alt kümesi miydi? Boş küme herkesin alt kümesidir. Dolayısıyla sıfır elemanlı alt kümesi. Sıfır elemanlı alt kümesi dersem sıfır eleman demek yok demek, yani boş küme demek. Dolayısıyla birinci küme boş küme, alt kümesi. Çünkü gerçekten bu boş küme diye tanımladığım şey her kümenin alt kümesidir. Dolayısıyla A'nın da alt kümesidir. Başka bir elemanlı alt kümelerden bir tanesi. Bir elemanlı alt kümelerinden bir tanesini tanımlayayım. Mesela Bir tane küme tanımladım. Yalnızca A elemanını içeriyor. Bir elemanlı bu küme kimin alt kümesidir? Bizim A kümesinin alt kümesidir. Bir elemanlı sadece bu mu var? Mesela B. Sadece B'den oluşan bir küme de aynı zamanda A'nın alt kümesidir. Sadece C'den oluşan bir küme de A'nın alt kümesidir. Şimdi gelelim iki elemanlılar saymaya. İki elemanlı. İki elemanlı kim var mesela? A, B, C'den oluşacak bir alt küme düşünün. A ve B var. Çünkü C'yi dışarıda bıraktım. A, B sonuçta A kümesinin bir alt kümesi. Benzer şekilde e, C'yi dışarıda bıraktıydım. Şimdi B'yi dışarıda bırakayım. A, C, B, C. Alt kümesidir A. Bunlar hep alt küme. İki elemanlılar bitti. Şimdi mesela C A yazmaya gerek yok. Çünkü elemanların yeri önemli değildir kümelerde. O yüzden e, bu kadarı yeterli. Şimdi üç elemanlıya mı geldim? üç elemanlı alt kümesi. Zaten bizim kümenin üç tane elemanı var. Kendisi üç elemanlı bir alt kümesidir. Yani A, B, C kendisi otomatikman A'nın bir alt kümesidir. Şimdi bir sayalım bakalım kaç tane oldu? sıfır elemanlı bir tane. Değil mi? sıfır elemanlı bir tane. üç elemanlı üç tane.